Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Şu anda The Quarry korku oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümle karşınızdayım. Hiç lafı uzatmadan devam ediyoruz. Tamam mı? YouTube serisi olacak bu. Elimden geldiğince YouTube'a bunun bölümünü atmaya çalışacağım. Ve başlıyoruz. Duruma göre kamera şeyini ayarlayabiliriz. Hani alt yazı şey yapıyorsa. Grafikler çok iyi bu arada.
I woke up to an urban
İyi, bu şarkı telifsizmiş.
wrapped up in my lover's arms. I feel it in my weary bones. I'm home, but nothing's ever what
Giriş güzel.
there's darkness in the best of dreams. Scratch the surface and find the star. Like tiny stars. Do you wonder like me? How the perfect love could come just like me?
Aleykümselam misin abi? Yeni korku oyunumuz, hoş geldin.
Love, the rose and thorn in my side. Bright beauty and the scent of glory. To feel the touch, cut different story.
Yeni başladık. YouTube serisi olacak.
Love, the rose and thorn in my side.
Until Dawn yapan da firma bu arada bu. Sağlam oyunlar yapıyor bu firma.
These warm
Yayıncısı da 2K bu arada. 2K Sport.
nights under the Milky Way, but beneath the flowers fade and the petals fly away.
Ve oyun Türkçe.
'Cause
23 Eylül 24 Haziran yazıyor. Kameramın önüne denk geldi. Okuyamadınız orayı.
tiniest cut still.
Why'd you kill the music?
Telefon çekmiyor.
I think you know why.
I <laughs> don't think I do.
It begins with an L.
Bu arada muazzam iyi değil mi grafikler? Bir dakika, sesler çok yüksek çıkıyor. Kısacağım.
Like the L word.
Lesbians?
Lost, Max. We're lost.
We're in geographic flux.
Right, so lost.
That's debatable.
Sese bakıyorum bir yandan da. Allah!
Take a moment to consider the following, as it will
Bir saniye. Uzun cümlelerde kamera şey yapıyor. Bunu ayarlamamız gerekiyor çünkü.
Oh, heads up.
Lan ne oldu?
Yeah, honey, <laughs> nice catch.
Lan bir anda bir şey izliyorduk.
Thank you. Man, the roads are definitely getting worse out here.
I guess it's all part of the rustic summer camp experience.
Oh, right, that's where we're going. I lost track like 200 miles ago.
200 miles ago, huh?
Yeah. You know what, Max, it's okay. It doesn't make you any less of a man.
You know, if Columbus hadn't got lost and landed on these golden shores, there would be no United States of America.
Oha çok hızlı geçti lan.
Goodbye hot dogs. See you later, apple pie.
Columbus never actually landed in North America.
What are you talking about?
Didn't even know he wasn't in Asia.
Are you serious?
Just another guy who didn't want to admit he was lost.
Well, just another guy who's got a whole day named after him, so put that in your pipe and smoke it.
Kapalıydı bu ayarlar. Açılmış tekrar.
Oh my God. Okay, just get us to camp already before I roll my eyes out of my head, please.
<laughs> I'm working on it. I'm working on it.
Eyvallah. Hoş geldin Victim. Haritayı alacaksın tabii ki de.
Ah, voila.
What is that?
Yeah.
No, but seriously, hon, what happened to the normal map?
This is the normal <laughs> map.
The one on the phone?
Oğlum bu kamerayı nereye koyalım?
No cars.
Of course not.
Adamı kadını kapattı. Neyse kamera bu arada iyi bence ya. Sol alt köşeye mi koysam acaba?
Let's see, so we are...
Neyse bakacağız ona.
Well, I guess they don't put summer camps on maps.
Oyun çok iyi ya.
Have you seen any signs for it? Hey, eyes on the road!
What?
Al o ne lan?
Max!
Abi aynı filmlerdeki gibi yemin ediyorum. O ne lan? Arkada bir şey var.
Stop the car!
Oğlum frene basacağım. Fren diye bir şey var. O neydi lan? Arabanın arkasında bir şey vardı ruh gibi. Ha.
Are you okay?
Yeah. I mean, still in one piece.
Jesus Christ, what do you think that was? A bear?
Ha öyle ayıydı.
What?
Ha.
No, Max, it wasn't a bear.
What was it?
I think it was a person.
Laura, are you serious? Do you think we hit a person?
I don't know. I mean, it was really close, like really close, but maybe we didn't.
Ya arabada bozulmuştur klasik.
What is it?
I really effed this car up.
Well, maybe it looks worse than it is.
I should check out the damage before we try to start it up again, huh? Could you grab my, the toolbox from the trunk?
Yeah, okay.
Bunu ben açacağım herhalde. Evet, oyun çok güzele benziyor gerçekten. Seçtiğimiz her seçenek de bir şey etkiliyormuş bu arada. Dur lan bir öğreneyim şu ha.
It's not so bad.
My mom's gonna kill me.
Ne annesi oğlum? Geri dönebileceğim bir doğa var şimdi. Ha, telefon şeyi çok iyi ya. Baksana. <laughs> Çok güzel yapmışlar ha. Eğitimin kilidi açıldı. Görüntüleme için Q'ya bas. Araya girme mi? Tamam. Ha, bu demin izlediğimiz olay. İzleyememiştik ya bunu. Aa, geçemiyorum.
Take a moment to consider the following, as it will guide you through the various twists and turns that may appear during your stay at Hackett's Quarry. What you see here are quick time events, or QTEs, which will help you to act at just the right time.
Eğitim şeyini çok iyi yapmışlar yalnız.
Watch your step. Hackett's Quarry can be a dangerous place if you're not paying attention to your surroundings. Take your eye off the ball, and it could spell disaster.
Aa.
The path you tread is yours to choose, but that doesn't mean there won't be obstacles along the way.
Aa, çok iyi değil mi ya? Eğitimi bile çok güzel yapmışlar ha. Allah. Üniversiteyle alakalı. Thank you.
Max, why didn't you tell me?
Only some. Aa, bir kişinin katılması şeyi varmış, reddedilmiş. Üniversiteye katılamamış. Ve söylememiş herhalde.
Thanks, hon.
Yeah. Do you need a hand?
Yeah, actually, if you could just shine a light right here.
Here you go.
Perfect, thank you.
Telefon şarjlarını harcıyorsunuz.
Sooner we get out of here, the better.
Just picture yourself curling up in front of a big old fire pit singing campfire sing-alongs.
I don't think people curl up right in front of big old fire pits.
Why not?
They don't want to catch on fire.
And picture yourself curling up in front of a big old space heater.
Aa, izliyoruz. Aa, biri izliyor bizi.
Well, anywhere's better than here.
Hemen bakayım abi. Aha. Vallahi biri yürüdü orada. Etkileniyorlar bölgeden. Net. Musallat oldu ya, belli.
Where are you going?
Just over here.
Just stay there for a second, okay? I'm almost done.
Yok yok. Uyumlu, uyumlu, uyumlu. Hayatta gitmem. Asla. Deli misin çılgın?
Max, hurry up!
Deli misin? Gidersem beni çekmeye çalışıyor zaten.
What's going on?
I'm worried that there's somebody down there.
Are you serious?
Yeah, they could be hurt. I don't know.
I didn't think we actually
Oğlum o hayalet
Well,
hit anybody.
de o.
I don't know. I heard something, okay? Like a woman.
Do you think we hit her?
Hayır tabii ki de.
I just want to check it out.
Hayır bakma.
Okay.
Ya.
All right. Just don't go too far, okay? Be careful.
Yeah.
Ya oğlum çekiyor. Ya hayır ya. İlla macera arayacaksın yani. İlla macera arayacaksın.
Okay. Luck with the car.
Ay niye kadın aşağı indirelim? Şimdi yukarı çıkamayacak o. Aynen ya. Tel ışığı kullanıyoruz artık. <laughs> Doğru, normalde Resident Evil'da değil mi? Fenerle kullanırdık. Azıcık telefon ışığını kullanıyoruz arkadaşlar. Oğlum şarkı değişti. O ne lan? Kahin. Görüntülemek için Q'ya bas. Neymiş bakayım? Ha, böyle tek tek bakabiliyorum. Gezici gösteriye ait bir poster. Uzunca bir süredir burada. Ormanda unutulmuş gibi görünüyor. Posterin köşesinde o şeyler yanık izlerim demiş. Böyle şeyler keşfediyoruz yani. Tamam, buraya baktık şimdi. Böyle aksiyon olunca yönlendiriyor ya. Çok tırsıyorum ben böyle oyunlardan. Çok geriyor beni.
O ne? Sandık var, al işte. Bir kere burada sandığın ne işi var? Ne alaka yani? Ormandaki sesi araştır. Al işte. Her şey araştırmakla başladı. Bu arada kronometre boşa gitti. Durdurmayı unuttum çünkü. Kaç dakikadır yokum? 4-5 dakika. 20 dakika oldu bile ya. Bomboş. Ha, yürüme şey gibi ya. Böyle benden kaynaklı mı acaba? Böyle robot gibi yürüyor. Aslında bu şeyle oynanması gerekiyor bunun. Gamepad'le mi oynasam acaba? Kumandayla. Oraya gitmedi sağa. Dönsek olmuyor mu ya? Kesin bir şey fark etmeyi unuttum ha. Ana geri döndüm şimdi. Koşmuyor da bu. Aha. Tarot kartı buldum. Ne alaka? Soytarı acaba bu kim? Hepimiz bir soydan ne? Hepimiz bir soytarı gördüğümüzde onu fark ederiz. Öyle değil mi? Masumiyet ve özgürlük ya da pervasızlık ve risk alma. Spontane hareket etme, düşünmeden hareket etme ama sonuçlarına katlanma, düşün düşün ve sakın yanma. Tarot kartı ne alaka? Aha drop girdi. Drop girdi yayına. Aleykümselam Hayvancığım, hoş geldin. Yani ışığı tuttuğum yeri şey yapıyor acaba? Öyle anlıyorum ben şu an. Sağ taraf az önce gitmedi. Niye gitmedi? Şimdi gidiyor. Ya bir şey olacak, tırsıyorum ya. Zaten yaratıklı. Eyvah, demo girdi. Niye saçını düzelt? Şimdi niye öyle bir şey yaptılar? Niye saçını düzelttik şimdi? Ne öyle bir demo girdik? Allah! Ah! Lan! Arkadan biri geldi. Allah seni ne yapmasın? <laughs> Oğlum koşmuyor ya. Adam sağ arkadan geçiyor ya.
Bir de Silas derken de arkadan ses veriyorlar ha. Ulan var ya, az değilsiniz siz ha. Müzik bittiği anda tehlike var abi. Bak. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Köpek uluyor. Aha geldi. Bu kadın ölecek ya net. Aha. Ay bakamayacağım. Aha. Vallahi ışığı geçirirken geçiyor, fark ettiniz mi? Yok artık. Korkmaya başladı şimdi. Korkarsın tabi.
Where are you?
Telefonun şarjı bitmiyor. Yok artık. Resmen dalga geçiyor ya. Silas kim acaba? Aha dal.
Hey, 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 what's wrong? What's wrong? Is everything all right?
Holy shit.
Talk to me. What's going on?
Sarıldı ve her şey geçti.
What's going on?
There's something out there. Like, there was noises all around me. I couldn't...
Honey, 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 take a breath. It's okay. It's the woods. There's a lot of stuff out there. There's animals. It's easy to freak yourself out.
No. Can we just leave, please?
Yeah. Let's go.
Okay.
Bence bırakmayacaksın. Musallat olacak o.
You all right? Yes, there we go. Purring like a kitten.
Max, come on!
Here we go. Here we go. We're getting out of here.
Are you fucking kidding me?
Ya.
Max!
Okay, give me a minute. Give me a minute.
We've got to go, Max!
Laura, you're not helping right now.
Can you just... I am trying to get us out of here.
All right, enough!
We're just...
Shit, I'm sorry, honey. I'm sorry.
It's okay, it's okay.
Çamura batmış. Altı tahta koyuyorsun, bitti. Bu kadar.
We're okay. We're safe in the car, really. We're gonna be okay.
Oh!
Jesus!
Oh, fuck! Oh my God, my heart just exploded.
Roll it down.
Aa, bu ünlü adam değil mi? Ben bunu hatırlıyorum.
Hi, officer. How are you doing this evening?
Ünlü oyuncu bu.
Are either of you injured?
Really, we're fine. We're just a little shaken up.
Müzik ne alaka şimdi? Texas'a mı geldik?
Ne yapıyor bu?
Well, you folks want to tell me what happened here?
Nasıl ne yapıyor? Dur. Q diyor. Bir dakika. Nereye açtı bana şimdi? Neye araya girme. Bir eğitim alıyoruz.
At certain times throughout the night, opportunities will present themselves, giving you the chance to take matters into your own hands. It is worth noting that they are only suggestions. You don't have to act upon them. In fact, sometimes it's better not to.
Ha, her zaman bir şey tepki vermemen de iyi olur diyor. Tepki verme diyor. Bir de şuna bakayım.
Hackett's Quarry is full of twists and turns, unknown paths and unexplored wonders. With each step taken, you tread a path of your own, matched with its very own consequences. There will be moments throughout your stay that show you that the choices you've made, the path you've chosen, could have gone another way.
Ha.
At Hackett's Quarry, there's no such thing as the wrong way. But be warned, some paths are more dangerous than others.
Klasik. Tamamdır. Ya şimdi o polis mi gerçekten? Doğruları mı söylememiz lazım? Yalan mı konuşmamız lazım? Bilmiyorum abi şimdi. Ama o polise bilmiyorum. İnanıp doğruları konuşabilirim. Ama deli diyebilir. O da var bir de.
Yeah.
Bir şey önümüze fırladı. İyi, süre zarfı vermiyor bana şu an. Kaçamak. Yoldan çıktık. Dürüst. Dürüst olacağız abi. Dürüstlük üzerinden gidiyoruz, tamam mı chat? Dürüst oluyorum. Bir şey önümüze fırladı diyeceğim. Uygunsa dürüst devam edeceğim.
Something jumped out right in front of the car and we didn't want to hit it, so we swerved and, you know, here we are.
Something jumped out.
Oğlum gözlerim oynuyor bana mı? Karanlıkta.
I'm sorry, it was so dark and it happened so fast and they were gone.
They? Ma'am, did you hit someone?
No, no, God, no, of course not. You know, I mean, I don't think so. I don't know.
Sir?
Yol seçildi dedi.
Car running.
Sir?
Is this guy like the all-time scariest cop?
Valla yolu seçtim. Ben bilmiyorum.
I don't know. This is my first cop.
What, like ever?
Yeah, I'm not a criminal.
Vallahi yalancı olmayalım dedik be. Bak dürüstlüğümü gene kullandım, görüyorsunuz değil mi? Ama polis de işin içindedir. Anlaşma yapmıştır ruhlarla falan. Bak o tarz bir şey de olabilir yaratıklarla. Şimdi aklıma geliyor. Buranın yerlisi ise...
Now, you folks want to tell me just what in the hell you are doing all the way out here this late at night.
Kampa gidiyoruz.
We're heading up to Hackett's Quarry summer camp. We're new counselors.
You're one night early.
No, we know. But we figured we'd get in early and scope it out, you know? I mean, they know we're coming. We called ahead.
And to be honest, sir, one of us kind of oversold their navigation skills and got us completely lost.
Peki polisin boynunda niye kan var? Bak sağda bir kan izi var.
You're not going to make it to Hackett's Quarry. Not tonight.
Nasıl ya? Bak şimdi görüyorsun sen.
Harbinger Motel. It's the nearest place you can bunk up there for the night, okay?
I think we're just gonna stick to the plan, sir. I mean, Mr. Hackett knows we're coming and we called ahead.
No, ma'am, you're going to head to the Harbinger Motel. Do you understand?
Niye motele gidiyoruz ya? Israrcı olursam trip atacak bana. Neden Hecate Kuryede değil demiş. Uyumlu, tamam hadi.
Okay, fine. Yeah, we'll head to the motel. Understood. There's just one small problem.
I forgot to spring for the middle of nowhere coverage plan on my phone.
What he means is we're lost completely.
<laughs>
All right, ma'am. Step out of the vehicle.
Wait, what?
Nasıl ya? Ne alaka, bir şey demedi ki.
I just want to show you how to get to the motel on your map there. Okay?
For sure.
Son, remain in the vehicle.
Oğlum çok kötü bu. Ay ne gıcık bir şey bu.
It's okay. It's okay. I got it.
Okay.
Oğlum kadına bir şey... Oğlum bir şey olacak gibi geliyor ya.
Okay. So we
Oğlum o zaten kurşun kalem. Neyini ıslatıyorsun?
are right about here. Harbinger Motel is here.
Right, okay, and where was Hackett's Quarry again?
İşaretlemek istemiyor.
Well, I'm sure the fine folks at the Harbinger Motel can guide you there first thing in the morning.
Bu işte bir iş var.
Right.
Hiç normal değil.
Harbinger Motel. Stay on the road.
Wait, but what if there's someone out there?
Yeah, I'll have a look. Good night.
Ay ne garip. Çok ilginç ya. Çok ilginç bir chat oldu. Bu arada birinci bölümü bitirmemiz lazım. Gerçi bir 25 dakika falan oldu ama. YouTube için yeterli bence birinci bölüm. Polis önden mi gidecek acaba?
Man. Why is this guy just sitting there?
Rahatlamış. Bu adam bir garipti. Çok yardımcı oldun, teşekkür ederim. Rahatlamış, rahatsız. Rahatlamış diye yapalım.
That guy was giving me major weirdo vibes.
The dude needed like at least a dozen showers.
Oh my god, I know.
What was up with the thing? Did you see that?
I think was it blood?
Evet, kan mıydı acaba? Bence de kandı o.
Nice to meet you. Oh, man.
Abi kız çok enteresan gülmüyor mu? Tuzak kuruldu bence de. Aynen. İtiraz etsem başka bir şey yapabilirdi diye.
All right, let's get back on the road.
Yes.
I think I've had enough woodland encounters for one night.
Ama öteki seçeneği de merak ettim ha.
Thank you very <laughs> much.
Agreed. So where's this motel?
Okay, so we're here, and the motel is here, but we're going here.
Mm-hmm. Okay. What's there?
Hackett's Quarry.
How'd you do that?
I don't know, I kind of tricked him into showing me.
Very slick. Are you sure we shouldn't just get to the motel and just listen to this guy's advice?
Honey, you really want to listen to the advice of some creep-ass cop who told us in the middle of the creep-ass woods to go to some creep-ass hotel?
No, that sounds terrible.
<laughs>
Yeah, that's what I thought.
Let's hit the road, shall we?
Kadın var ya.
Ma'am?
Çok fena.
Oh my god, if he called me ma'am one more time, I was going to shove that badge up his dick hole. Seriously, do I look like a ma'am to you? I got like 20 years before I'm a ma'am.
Mm-hmm.
What?
20's debatable.
Easy.
I mean, I'm kind of into ma'ams.
Okay, we're done here.
Bence motelde ikinci bölüm olsun. Diyeceğim de Hackett'a gelmiş bunlar. Ne oldu, hikaye mi değişti? Bir dakika dur. Yaz kampı diyor. 25 Haziran gece 00:26. Sizin bu arada bu yazıları görmeniz gerekiyor. Ben kendim üste atacağım bu arada. Arkadaşlar, The Quarry birinci bölümün sonu çok gergin başladı. İkinci bölümden devam edeceğiz. YouTube için teşekkür ederim izleyenlere.